Herkese merhabalar. Yusuf Emre uçuyor. Ömer Eymen Yusuf Emre'yi korkutuyor. Yarı yıl tatili özel bölümünün Cesaretli Misin serisine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bravo. Anne Pray'dan kupayı hazırladı, kağıtları hazırladı. Hemen herkes ikişer tane yazsın bakalım. Yarı yıl tatilinde kim ne yazacak çok merak ediyorum. Ömer Eymen esniyor şu an. Uyumak yaz Ömer Eymen sen. <laughs> Hep birlikte uyuyalım. Farklı bir içeriğimiz olsun.
Anne Kuray'dan Dünya Kupası'nı ortaya koyuyor.
<laughs> Herkes kağıtları yazdı. <laughs> Anne Praydan'a teslim etti. Şimdi kağıtlar kupanın içerisine teker teker atılıyorlar. İlk kimden bu sefer başlıyor?
Ben.
Yine Ömer Eymen'den başlıyor.
Ondan sonra sen, ondan sonra en son ben.
Tamam, en son sen olsun. Karıştır karıştır karıştır. Bakalım Ömer Eymen'in kağıdından ne çıkacak? Merakla bekliyoruz.
Dede.
Efendim?
Ben niye en son oluyorum biliyor musun?
Neden?
Çünkü en son kartı ben çekeceğim.
<laughs> Çok zekice.
İkinci dede.
Ömer Eymen, evet.
Ne alaka?
Ne ki?
Dişlerini göstermeden maçsın.
<laughs>
Kim
Nasıl
O ne?
yazdı?
sunacağım?
Ben yazmadım.
Ben de yazdım.
Annen yazmış.
Anne onu nasıl yapıyor?
Allah'ım Allah'ım. <laughs> Ya Ömer Eymen sen böyle bilerek mi çekiyorsun oğlum garip garip bir şey? <laughs>
Evet, niye, niye konuşmalı şeyler ben seçiyorum ya?
Evet.
Dede şöyle.
Nasıl maç sunacak oğlum öyle?
Böyle böyle hiç konuşup dişlerini hiç konuş.
Hayır hayır şöyle. Çok geldi hakem düdük geldi penaltı oldu.
Yusuf Emre sen bunu çok rahat yapardın. Yok ya zaten.
He.
<laughs> Değil mi?
Gerçekten.
Hiç böyle doğru düzgün dişin gözükmezdi videoda.
Başla. Penaltı düdük.
<laughs> Yapmana bile gerek yok. Süper.
Sen şimdi Ömer Eymen yap bakayım.
Hangi maçı sunacağım?
İstediğin bir maça sun.
Ve ağzını şöyle yap.
Türkiye şeyi sun şeyi. Mert Günok'un ahtapot olduğu maça sun.
Evet.
Ha, o zaman değil, tamamını değil.
Bak ben şöyle yap.
Yok yok tamamını değil.
Bildiğin kadar canım.
Bildiğin yerlerini sun.
De bir tek o Mert Günok'un kurtarış.
Değil şöyle.
<laughs> Tamam orasını sun o zaman.
Nereye şöyle, ben şöyle yap.
Evet.
Tamam.
Dişlerin gözükmez öyle.
İşte ona bırak abin karar versin oğlum.
E değil.
Hadi bakalım. Ömer Eymen maç sunumu yapacak.
De çok kısa olacak ama.
Nasıl olacak?
Çok kısa, beş saniye.
Tamam.
O zaman başka bir maç sun.
B.
Tamam.
Beş saniyelik iş değildi ki o.
Düşün yani.
Evet.
Ya sen onun uzun halini biliyorsun.
Ha sen, sen mi
Ben onun direkt
Yusuf Emre o maçın
biliyorsun?
maçını biliyorum.
maçın baştan sona kadar biliyor. Değil mi?
Yok, o başka bir maç.
Özetini özetini. Hayır o maç değil mi o?
Hayır, o
Gürcistan.
Gürcistan maçını
Gürcistan
Ha ha
biliyor.
maçı.
ha onu biliyor musun
Pardon tamam.
Onu ben
sen onu?
Gürcistan maçını biliyor.
e, baştan sona kadar biliyorum.
Evet.
Çünkü hep izliyordum.
Tamam, biraz uydur.
Spikerin her dediğini ezbere biliyorsun. Hatta videosu bile var.
Direkt uydurayım.
<laughs> Uydur tamam, kendin uydur o zaman.
E tamam, direkt uydur. Messi Ronaldo maçı yapsın.
He. Ömer Eymen'i dinleyeceğiz.
Ya da Ömer Eymen Yusuf Emre yapsın.
O da olur.
Ha hemen hemen üstüne yap, doğru.
Tamam.
Hadi bakalım. Ömer Eymen yine garip bir şey yapacak. <laughs>
Hem de annemin Yazdıklar abime çıkıyor.
Tamam. Evet.
Evet, bir de öyle bir şey var. Ömer Eymen, hala bekliyoruz.
Büyük on geldi. <laughs>
Ne?
Görmeyeceğiz dişlerini.
Dişini gördük.
Büyük on geldi.
Heh.
Ömer'ime veriyor. Kaçık geliyor geliyor.
<laughs> Ben de anlamıyorum.
Anlamıyorum ben.
Büyük an geldi dedi, onu anladım.
Ha, büyük an geldi.
Ondan sonra anlamadım
Ömer Eymen'le Yusuf Emre sahaya çıkıyor.
Öyle mi dedi?
Evet, karşı karşıya değil.
Ha, karşı karşıya.
Sonra
<laughs>
Eee değil, niye bana bu kadar fazla çıkıyor ya?
gerçekten Ömer Eymen ne kadar anlamsız şey varsa seni buluyor bir şekilde ya.
Hadi.
Bak Yusuf Emre'yi bulsaydı Yusuf Emre bunu yapardı direkt.
Hadi bakın soruyu.
Bebe, kurallar öyle olsaydı doksan dakika böyle anlatacak.
<laughs> Düşün yani.
Eee Hiçbir mi gidiyor? Hiçbir mi? Hiçbir mi? Ortada ortada. Hiçbir mi?
<laughs> Oldu. Oldu. Evet. Yusuf Emre golünü attı. Ömer Eymen'i tebrik ediyoruz.
Ömer Eymen de
Öyle değil, Yusuf Emre o taştı, ben kafa attım.
<laughs>
Peki, diyor ki karşı karşıya
Ben yanlış
Ciddi
geliyorlar diyor.
söyledim, yanlış.
misin? Ben mi yanlış anladım, sen mi?
Ben gol diye dedi sandım.
Ay çok iyi diyor.
Evet, ben de gol diye anladım.
Evet gol.
Gol demedin mi sen?
Orta bak.
Ya böyle az önce gol dedin.
Ee, Yusuf Emre dedi.
Golü kendine çevirmek için orta açtı, kafa gol attım dedin.
Hayır bak. Ee, Yusuf Emre, bak şimdi az önceki yaptığımı söyleyeceğim.
Tamam.
Yusuf Emre gidiyor. Yusuf Emre, Yusuf Emre ortada ortada. Kafa attı
He, o, evet.
Böyle yapmamıştı.
gol.
Böyle ben anlamadım işte onu. Ben de izleyeceğim.
Anlamamışız anneciğim, biz
Ben de
Biz o zaman
anlayamadık.
izleyeceğim.
ama orta yap yaptığını anlamadı. Sen de.
Şimdi Ömer Eymen'i kutluyoruz. Kusura bakma oğlum.
İyi hadi güzel.
Bütün böyle garip şeyler seni buluyor.
<laughs>
Şimdi anne Pray'dan ikinci kağıdı çekecek. Bakalım. Evet, bekliyoruz.
Hayır.
Ne?
Kafasını tutuyor şu an. Hala bekliyoruz.
Kafana bardak koy, biz de atış atalım.
Kafana bardak koy. Biz de atış atalım.
Ben yazdım.
Oo!
Ben yazdım.
Oo! Yeni aldığımız oyuncaklarla değil mi?
Evet.
Evet ben getirdim.
Süper, süper, süper. Çok iyi. Gel bak, buradaki bardaklardan koyabilirsin oğlum.
Şuraya bardak falan görünce diyor.
Hatta
Hatta bu.
şunlar olabilir mi böyle?
Ya yok hayatım, dur karton bardak getireceğim ben ya.
Ha? Ya hayatım, cam olsun cam.
Ama ben bardak yaz.
Cam bardak mı olacak?
Ya ben bardak yazdım.
Ay. Bardak karton bardak işte, tamam. Ay bismillah. <laughs> Dur.
Hepimiz yapacağız mı?
Evet. Hayır, iki tane.
Birer tane mi? Herkes iki tane mi?
Evet. Onu yazmayı unut.
Oğlum ya yüzüne gelirse?
Hayır, yüzünü böyle tutacak.
Eline gelirse? Acıtıyor mu onlar?
Acıtmaz, yok.
Vay başıma gelenler.
Karton.
Ya evet.
<laughs> O iki tane mi?
Evet, iki tane.
Hayır, karton bardak niye iki tane?
Bir tane böyle ya yedek diye getirdim.
Heh. Hayatım sen korkmayacaksın mı hiç öyle?
Ben arkamı döneyim.
Vallahi bilmiyorum.
Hayır.
Yerde oturayım, sırtımı döneyim.
Ben
Hayır, böyle durman lazım.
nasıl durması lazım?
Anne, böyle duracaksın hiç.
Heh.
Korkusuz bakacak.
He, çok mantıklı.
Tabii canım, siz de korkusuzca atacaksınız.
Evet evet. Evet evet çok mantıklı. Ama çok mantıklı.
Ya şaka mı yapıyorsun sen? Ne mantığı? Gözüme kaşıma gelecekti.
Yok yok, keskin nişancı bu. Değil mi Ömer Eymen?
Gözüne gelir.
Kör mü etmeye çalışıyorsunuz beni? Hayır, kabul etmiyorum.
Gelmez gelmez.
Hayır. Öyle şey olur mu hayatım?
Gözünü aynı şeyle kapatırsın.
Hayır be. Asıl gözünü kapatmaması lazım. Korkmaması lazım. Görmemiz lazım.
<laughs> Evet doğru.
Bile bile lades mi yapayım ben?
Sen bir dur bakalım. Korkacağım mı korkmayacağım mı?
Hayatım tabii ki korkarım. Kim korkar?
<laughs> Böyle mi vuracağız?
Değil, ters mi dursun?
Ya böyle ne anlamı var?
Ya hiç anlamı yok. Dön.
Dön dön hayatım.
Dön.
Tamam, yüzümü kapatırım o zaman.
Elinle böyle kapat.
Tamam.
Elimle kapatayım, tamam.
Heh. Heh. Anne Pride. <laughs>
Allah böyle korkuyor şu an.
Vallahi var ya, aha karton var ya, korkudan karton düştü.
Dur bekle bekle.
Biliyorsun karton.
Sen titreme hayatım. İlk atış biraz git ama çok yakınsın. Sen kendin koysan hayatım. Ha e, tamam.
Oturayım ya da dur.
Otur ya da aynen.
Hayır.
İlk atış Ömer Eymen'den gelecek galiba.
Hiçbiri nereden geldi aklına?
Ömer Eymen bakalım karton bardağı düşürebilecek mi?
Ondan sonra benden.
Ömer Eymen. Ömer Eymen vuramadı.
Buna değmedi mi?
Ama çok yakınından geçti.
Hayır.
Ya herkes iki tane değil mi?
Şimdi ikişer tane.
Hayır. İkişer tane şöyle gidip bir daha böyle.
Sıra sıra mı? Bence yo yo diğer türlü olsun.
Evet evet.
iki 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 yapalım.
Tamam ver.
Yine Ömer Eymen atsın. Anne Pro Aydın'ı gerçekten kutluyorum şu an. Hiçbir şekilde tepki vermeden sadece başına gelecekleri bekliyor. Ömer Eymen'in ikinci vuruşu da olmadı. Ömer Eymen ikisiyle de bardağı düşüremedi. Hatta bardağı düşürene kadar mı atsak?
Evet.
Evet.
Ha? <laughs> Yani bardak düştüğünde istersen bitsin.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi Yusuf Emre atışını yapıyor. Yusuf Emre, <laughs> Yusuf Emre dağlara taşlara attı. Yusuf Emre bir Oo! Yusuf Emre annesini vurdu.
Dedi abla. Sen hiç atma, biz ikimiz dört, e, dört dört olsun.
Tamam siz atın. Tamam hep siz atın.
Ne kadar korktum.
Gözleri.
Yusuf Emre annesini vurdu.
Ya biraz daha şuraya gelseydi
Annem
Evet
düşerdi.
evet.
vuruyordu.
Ama acıtıyor vallahi.
Evet vuruyordu.
Vallahi yani.
Acıtıyor.
Diğeriyle, diğeri otomatik ya, diğeriyle mi vursak o zaman tak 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 tak.
Otomatik değil ki o.
Evet. Değil.
Nasıl?
Bence de.
Değil bu tak tak tak
Ama
Hayır, en azından
tak.
daha hızlı.
çekiyorsun.
Uğraşmıyorsun en azından.
Şöyle vurmuyor. Tak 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 vurmuyor bu.
Aynen.
Evet.
Ama vurmuyor da içine çok fazla koyabiliyorsun
Çekiyorum bunu.
Şöyle bak.
ya.
Değil şöyle.
Çok fazla var onda.
Şöyle çekiyor vuruyor.
Tamam işte her defasında çeker işte.
Değil ama.
Şimdi Ömer Eymen bir sonraki atış için geliyor. Ömer Eymen o da annesini vurdu.
Dede bunda bayağı bir mermi var.
Evet onda bir sürü mermi yeri var.
Onunla deneseniz anneciğim, ona bir sürü koyuyor ya, çek at çek at yapın.
Ben bir kere bunu deneyeceğim.
Şimdi Ömer Eymen bir atış daha yapacak.
Ve bana getirsene.
Tekrardan <laughs> bu sefer daha hızlı atışlar gelecek. Ömer Eymen sanki annene nişan alıyorsun şu an. Ömer Eymen bakalım olmadı. Oo!
Bravo! Ömer Eymen'i kutluyoruz. Şimdi o zaman Yusuf Emre de üç tane atış yapsın. Sen fazladan atış yaptın.
Hayır ben...
İki tane.
Yaptın.
İki tane fazladan yaptı.
İki, iki tane mi fazladan yaptı?
Aha,
Evet, iki tane.
Tamam.
İkincisinde vurdu.
İkincisinde vurdu o zaman. Şimdi Yusuf Emre de tekrardan iki tane atış yapacak ve anne Pro Aydan'ı kutlayarak son vereceğiz. <laughs> Yusuf Emre annesini vurdu. Yusuf Emre olmadı. <laughs> Yusuf Emre bir kez daha geldi, yine olmadı. Yusuf Emre devam ediyor. Vurana kadar mı? Yusuf Emre olmaz olmaz, yeter, tamam mı? Yeter yeter yeter. Oho! Yusuf Emre de vurdu ve
Anne dur.
Tamam tamam yeter ben.
annenizi bence tebrik edin oğlum. Toplayın.
Tebrikler.
Ve sıra bende.
Ben asıl Yusuf Emre'yi tebrik etmek istiyorum. Nereden geldi aklına böyle bir şey?
Evet, kesinlikle ben de tebrik ediyorum Yusuf Emre seni.
Helal olsun. Ben bardak, bayrak, kafa falan görünce dedim kesin yine bardak
Bu konuda
Ya dedi
kırma
<laughs>
iyi iyi ki
yazdı da yine iyiydi.
Yok, güzeldi.
benle abime çıkmadı. Öyle bir korkarız ki.
Korkardınız, gerçekten korkardınız.
Anne bu arada şu an içinde var.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben de annenizden daha çok korkardım. O yüzden tebrik ediyorum hayatım.
Ne dedi belki de e, korktu ki şöyle çünkü.
Süperdin gerçekten.
Böyle ben de korktum.
Ya ne korktu ya? Sen dur da o kadar dur. He, sen dur da o kadar dur.
Allah Allah.
Anne bu arada içinde var.
Şimdi sıra bende. Şimdi kağıdını aldım. Kağıdını aldım.
Hadi.
Bunu hangi <laughs> akıllı yazmış acaba, çok merak ediyorum.
Ne?
Ne?
Spider-Man gibi davran. Bu ne oğlum?
Ben yazmadım.
Sen mi yazdın? Sen mi yazdın?
Ben yazdım.
Yok.
Niye ya?
Sen mi yazdın? Hayatım bu sana çıksaydı Spider-Man mi olacaktın?
Evet doğru valla. Onu hiç
Spider-Man gibi nasıl davranıyorum
De bana
düşünmedim.
ya?
çıksaydı ben olurdum.
Evet, bu bunu aslında...
Zaten bir tane evimizde Spider-Man var diye.
Hatta aslında bu da en Spiderman'i en çok seven benim.
Evet, bu aslında tam sana <laughs> tamam, git kıyafetini giy, burada Spider-Man ol.
Aslında o... <laughs> Evet gerçek
Hayır.
Hani ben burada en son Spider-Man olduğumda bu koltuk kırılıyordu.
Yusuf Emre.
Biliyorsunuz değil mi? Ben ne yapacağım hayatım şimdi?
Evet.
De ben
Spider-Man gibi nasıl davranacağım?
Sen de Spider-Man gibi olabilirsin.
mesela şöyle yap, de şöyle yap.
Nasıl yapacağım? Ha.
Mesela şöyle.
Heh.
Ha.
Heh. Heh, evet o ağını at.
Adını at. Ya da şey yap, eline
O <laughs> senden başka herkes Spider-Man oldu. Bak görüyor musun?
He. Tamam, bunu Yusuf Emre yap.
takla at.
Sen yap ya. Takla, tamam takla.
Takla at.
Çık bakayım.
Yok yok.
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 Ya dedim.
Hayır hayır hayır.
Spider-Man!
Heh. Heh.
Spider-Man!
Ay yine bir sesler çıktı ama.
Bu da Spider-Man'in işte yere atlayışı.
Atla Spider-Man yere atlaması yap. Öyle. <laughs>
Bu çok saçma sapan bir şey ya.
Hayır. Koltuktan yere atlayacaksın.
Dedi ben yapayım lan senin yerine.
He?
<laughs>
Böyle mi?
Ben yazayım mı?
<laughs> O zaman üçümüz de Spiderman olalım.
Hayır.
Oo!
Aynen.
<laughs> Nereden gittim yazdım bunu ya? <laughs>
Aynen. Ya buradan böyle takla atarak oraya gelemem değil mi?
Hay, hayatım yok daha neler.
Spiderman yapıyor mu?
Hayır.
Yapmıyorum. O zaman normal gideyim.
Heh.
Bence yeter hayatım bu kadar Spiderman.
<laughs> Yo, iyiydin iyi, bravo.
Bence tamam. Bence yaptım hayatım.
Tebrik ediyorum seni, güzeldin.
Aynen.
Dede beni de tebrik et ya.
İyi, aferin.
Aynen.
Helal olsun sana da.
<laughs> Yusuf Emre de güzel Spiderman oldu.
<laughs>
Şimdi Yusuf Emre'de sıra. Bakalım. Baba Prosi mi yoruldu?
Karıştırma. Belki böyle bir yere koymuştur.
Neyi?
E, kağıtını bir yere koymuştur. Seçer falan.
Oo,
Karıştırırım.
<laughs> Oha.
bak bak bak.
Yusuf Emre bakalım. Ne çekti acaba?
İnşallah benimkidir.
Hiç birlikte kampa gidelim hem hem de hemen kanım kan kaynıyor.
Hiç birlikte değil oğlum o. Hep birlikte. Evet, o benim yazdığım bir şey.
Kampa mı?
Değil nasıl? Bu oku.
Anlamadım ki.
Ya değil, nasıl bir yazı ya?
Anlamadım.
Oğlum gayet güzel.
Oku.
Hep birlikte kampa gidelim. Hem de hemen.
De hem de yazsın.
Kanım kaynıyor.
Kanım kaynıyor.
Hem de hemen. Hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz.
De ama daha bitmedi video.
Evet, video bitmedi.
Ha, ciddi misiniz?
Çekti hayatım, çekmeseydi.
<laughs> Ne alakası var?
Kimse çekmeseydi. Kimse çekmeseydi gitmiyorduk.
İnanmıyorum.
Ben bunu yazarken ne düşündüm bu arada biliyor musunuz?
La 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 la.
Ben şöyle
Söyleyeyim mi size?
Ne?
Anneniz bir tane cesaretlemesin bölümünde Edirne'ye gideceğiz demişti biliyorsunuz. Biz daha henüz Edirne'ye gidemedik.
Hmm.
Edirne'ye mi gidiyoruz?
Kampı Edirne'de yapalım niyetiyle yaptım.
Yeah!
Süper. İşte ya, sizden beklediğim enerji bu. İşte bu. O zaman bu gece yolculuk yapıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Oyun bittiği gibi hemen gidiyoruz. Eksik bir şeylerimiz var. Onları almamız lazım. En son bizim yatak şeydi değil mi?
Biraz iniyordu evet.
İniyordu vesaire. Yatak alırız.
Ne? Topları da alalım. Belki sağ buluruz.
Tabii tabii topları da alalım. Güzel olacak. Güzel, güzel, güzel.
Bak yine sağa gideceğiz sağa. Kar yok bak kar yok.
Bakalım Edirne bizi bekle. Annenizin sesi çıkmıyor bu arada.
Dedi ateşle yakalım.
Ateş de yakalım.
Yani biraz yorucu oluyor hayatım. Gideceğiz ve dönecek miyiz?
Gideceğiz. İşte kamp yapacağız.
İdmanlara, idmanlara göre döneceğiz.
Sonra döneceğiz. Efendim?
İdmanlara göre döneceğiz.
İdmanlara göre döneceğiz. Aynen. Şimdi tekrardan Ömer Eymen geliyor.
Neyse olsun, güzel. Allah'tan ben de kampı seviyorum.
Evet, Allah'tan seviyorsun.
Dur biraz karıştım.
Ömer Eymen.
Zaten üç tane kaldı. Yok dört.
Dört tane kaldı. İkinci.
Dur bakayım.
Dedi
Efendim.
Bu dört tane ya.
düşünsene yaz olsaydı o e, yine arılar gelecekti ya.
Şunu. Dedi.
Allah'tan kış. Şimdi de donacaksınız ama siz
Evet.
Dedi.
böyle sevindiniz ama donacağınızı bilmiyorsunuz. Efendim.
Yok biz donmayız. De az inşallah benimki çıkar ya.
<laughs> Niye ki?
Hadi.
Ya çok güzel.
Hadi bakayım ne?
Söyle bakalım kimin çıktı?
İki dakika boyunca tavşan gibi hareket et.
İki de...
Ben.
<laughs> Ciddi misin? Tavşan gibi.
Tavşan ne?
Oğlum bu ne? Biriniz Spiderman, biriniz tavşan.
Ya değil şöyle.
<laughs> Yusuf Emre ya.
Ne güzel yapıyor he.
Yusuf Emre.
Hakikaten ne güzel yapıyor.
Oğlum sen küçük bir tavşansın şu an.
De bak. De bak bak.
Heh.
Heh.
Hadi bakalım.
Arada zıpla.
Ben ben.
Spiderman, siz annenizle birlikte mi yazdınız bunları?
Yok yok vallahi tamamen
Biri Spiderman dedi, biri tavşan dedi. Oğlum sen kedi gibi oldun.
otur iyice şu şey.
Ve sen şöyle yap.
Heh. Şöyle.
Oğlum tavşanın sesini çıkarsın bir de.
Heh.
Evet.
Ama tavşanın sesi ne ki?
Nasıl çıkarıyor? Var mı ki sesi?
Hatta havuç getirin, havuç yesin.
Ha, havuç getiriyorum.
<laughs> Süper.
Evet.
Havuç getir.
Havuç var mı?
Havuç var var.
Bana ne getir, ben de yiyeceğim.
Sen de mi yiyeceksin? Hadi bakalım. Ömer Eymen küçük bir tavşan oldu şu an.
Bebe.
<laughs> Dolanıyor.
Bebe şöyle, ben şöyle yap, süt ki daha iyi oluyor.
Tamam.
Aynen öyle. Tam böyle tavşan gibi. Şimdi birazdan havucun da gelecek. Ömer Eymen. <laughs> Oğlum o ke- onu kediler yapıyor, öyle dönüyor ya oynarken.
Evet, kediler şöyle yapıyor.
Tavşanın ben hiç döndüğünü görmedim.
Kediler böyle yapıyor.
Evet. Havuçlar da geldi. Şimdi Yusuf Emre ve <laughs> Ömer Eymen tam bir tavşan olacak.
Yusuf Emre'nin havuç havası var. Şey havuç diyorum, tavşan havası var.
<laughs> Aynen tavşan olası varmış. Heh. Aynen öyle.
Ve havuç yiyesi varmış.
Ha.
Bebe, sen tavşan olamıyor ki, tavşan ısırmaz.
Küçük tavşanlar ne yapar?
Şöyle yap.
<laughs> Ya Yusuf Emre ya.
Baya baya.
Yusuf Emre. Oğlum sen taklitçi falan mı olsan böyle? Çok hoşuna giderek yapıyorsun böyle. Heh. Bak.
Ben ısırarak yiyeyim ya,
Kemiriyor. Kemiriyor.
Bu da
<laughs>
bitmez.
bayağı iyi.
Bence de ısırarak yiyin bitmez o anneniz. Ya hayatım sen de öyle bir getirmişsin ki koskocaman havuç getirmişsin ya. Tam bir havuç oldu şu an.
Tavşan.
Ha, süper.
<laughs> Tavşanlar.
Şimdi bir sonraki kağıda geçelim.
Bunu sonra yerim.
Kim çekiyordu, ben mi?
Aynen.
Ben de mi sıra?
Onları kenara koyun, yeriz. Anne Pray'dan kağıdını çekti.
Ne?
Ne geldi acaba? Acaba muhtemelen bu kadar tepki verdiğine göre benim yazdığım gelmiş olma ihtimali çok yüksek, işte bu.
Sen yazdın.
Tam var ya istediğim kağıt annenize geldi. Ben size söyleyeyim.
Dede, senin yazın.
Benim yazdığım. <laughs> Evet, ben var ya.
Okuyorum.
Oku bakayım. Evet, oku bakayım.
Hadi.
Deniz gördüğün ilk yerde denize gir ve don.
Evet, ben zaten bunları böyle işte annenizin çekmesi o yüzden çok iyi oldu.
De biz de girelim. Ne, üçümüz de girelim.
Sen girdiğinde biz hepimiz gireriz zaten.
Evet.
O yüzden
Sen girersen biz de gireriz.
Dedi şaka maka benimki hala çıkmadı.
Beni yalnız bırakmışsın.
Son iki tanesi benimki.
evet ya, <laughs> seninkiler neden çıkmadı Ömer Eymen?
Ya dedi bir de benimkiler ilk de çıksaydı Daha iyi
Allah Allah.
Ve ikisi de mi çok iyi?
olurdu ya.
Çok iyi diyor. Çok da merak ediyorum ne yazdığını.
Hadi bakalım.
Bir de diyordu ki e, bizim ikimiz için çok iyi diyordu.
Evet.
He, bir şey.
Bir de siz ikiniz yapıyorsunuz diyordum.
Hadi.
Anlam veremedim ama her neyse sen
Hadi. Değil sen de.
Tamam hayatım.
şimdi
Girerim inşallah bak.
tamam, ona göre bir kamp alanı seçeceğim çünkü.
Değil.
<laughs>
Süper süper. O zaman siz de şortlarınızı vesaire alın, denize gireceğiz bu soğuk havada, bilginiz olsun.
Tamam sen de güleceksin.
İşte ben belki girmeyebilirim, siz girersiniz hep birlikte.
Sen gülmezsen ben de gülmem.
<laughs> Ben de gireceğim, ben de hep birlikte.
Hep birlikte.
Şimdi sıra kimde?
Sen, sen, sen.
Bende.
De inşallah iki, ama de ikisini de sen yapıyorsun ya.
Ha sen de.
Bakacağız şimdi. Ömer Eymen üzüldü.
Ya.
Hatta tamam ikincisi çıksın, ikincisi.
Merak etme.
<laughs> Hadi bakalım,
Diğeri çıksın.
Hadi.
bakıyoruz şimdi. Şimdi Ömer Eymen bir tanesini aldım. Bu videonun kapanışını yap.
O değildi. A kapak.
Kapağın, ha kapanışı değil, kapağını.
Ha kapağını. Ya.
Bu videonun kapağını yap.
Ya değil ya.
Bunu sen mi yapmak istiyordun?
Hayır yok, evet.
Tamam, en son Yusuf Emre çekiyordu. Sen de çek. Ben ona göre karar vereceğim, tamam mı? Zaten hep <laughs> ben annen yapıyor bunu.
Ya hayır şimdi ama sen zaten az önce yapıyordun.
İkisi de video ile ilgili.
Tamam.
Video bit bitene kadar ne yazıyor?
Ee, küme çıkarsa küme çıkarsa videoyu çekecek.
Evet.
Ee, o da kendisi de bitirecek. Küme çıkarsa o bitirecek videoyu.
Ha, videoyu kime çıkarsa o bitir. Ha, videoyu sen
He.
Evet, sen çekeceksin.
bitireceksin.
Yusuf Emre
Tamam.
Ama o, o da çekecek.
bitiriyor.
O zaman sen al bunu. Videoyu sen bitireceksin. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Güzel.
Konuş yani.
Tamam bitiriyorum.
Hayır, <laughs> hemen bitirme oğlum.
Onu ben de yaparım.
Tamam.
Yani.
Bunu da ben sana veriyorum. Tamam mı?
Ya değil ben de yapayım.
Hakkını sana veriyorum.
Tamam ya, ikisi yaparlar.
Tamam, o zaman ikiniz bu videonun kapağını ikiniz yapıyorsunuz.
Tamam.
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 İkiniz de ayrı ayrı yapıyorsunuz. Biliyorsunuz üç tane kapak görseli şey atıyoruz ya. Oradan yarıştırıyoruz
Tamam.
Tamam.
kapaklarınızı. Anlaştık mı? O zaman çok hızlı bir şekilde yola çıkmalıyım. Gidip bir şeyler almalıyım.
Videoyu kapatalım.
Eksiklerimizi kapatmalıyım çünkü. Yoksa gerçekten dönerseniz size en azından bir uyku tulumu bir şeyler almalıyım. Vesaire vesaire. Sen de hayatım çok hızlı bir şekilde hazırla. Biraz sizin için böyle beklentisiz bir şey oldu ama idare edin. Her şey sizin için. Güzel bir seyahat bizi bekliyor. Söz vermiştik. Edirne'ye gitmemiz gerekiyordu. İnşallah gideceğiz. Bir aksilik olmazsa hemen bu gece yola çıkıyoruz. Evet.
Kapatıyorum.
Sen kapatacaksın oğlum.
Dur hay ama o konuşmadan kapatmayı planlıyor.
Ha.
Videoyu kapatılır o kadar <laughs> kapat.
<laughs> Yok.
Hayır.
Tamam, ben ben konuşmayacağım oğlum.
He tamam.
Sen konuş, evet.
Ha, sen konuş.
İki, tamam.
Hadi bakalım.
Bu videonun burasına kadar gelen.
<laughs> Oğlum. Başka hiçbir şey demeyeceğim oğlum.
Ne nasıl diyeyim?
Bir şeyler anlat, bir şeyler söyle.
Bir şey de, bir şey anlat.
Heh.
Dedi nasıl anlatıyor, konuşuyor?
Ben biraz konuşuyorum, insanlara bir şeyler söylüyorum. Mesela kamp çıktığı için sevindin mi?
Evet.
Tamam, onunla ilgili anlat.
Ha.
Nasıl anlatayım dedi ya.
Tamam o zaman sen kapat.
Hadi.
Bu videonun burasına kadar gelen bütün kardeşlerime, abilerime, ablarıma selam olsun diyoruz.
Selam olsun diyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Üzere.